Herkese selam makaronlar.
Merhaba.
Bugün siz sevgili makaronlarımla beraber Toca Life World oynayacağız.
Arkadaşlar. Şimdi çözemiyoruz.
Videomuza geçmeden önce ne yap?
Kırmızı unutmayan
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoma like atmayı sakın unutmayın.
Hadi.
Arkadaşlar bırakın videomu hemen yüz elli beş yüz kaç yapmışsınız? yüz elli altı beğeni yapmışsınız. Bu videoma da aynı performansı sergiler misiniz? Gerçekten sizlere çok rica ediyorum. Biz videoyu en az yüz beğeni yapacağız, tamam mı canlarım? Hemen videomuza geçelim. Bugün sizlerle beraber, yani siz sevgili makaronlarımla beraber Toca Life'deki karakterlerimle pijama partisi yapacağız. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Böyle yüz maskeleri falan. Çok eğlenceli bir şeyler olacak.
Evet.
Bunlar ilk önce alışveriş yapmaya gidecekler. Alışverişten sonra da durun ben size karakterlerimi ilk önce bir göstereyim.
Evet. Evet.
İnşallah silinmemiştir ya. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle benim burada sevgili karakterlerim var. Şimdi tatlı şu karakterim, şu anda benim dokunduğum. Bu karakterimizin ismi Leyli. Ne? Hayır, Türkçe bir isim olsun. Ne olsun? Veya durun ya. İşte bunlara isim buluruz ya. Ben daha bulamadım. Neyse bir düşünürüz. Bunlar benim tatlı nelerim, karakterlerim. Bir anda bana ne oldu? Heyecan yaptım. Bunları dün yapmak için çok uğraştım. Şu ikisi. Şu, şu ikisi e, zaten vardı, görmüşsünüzdür. Deli gibi yürekten sevmeyi. İşte dün şu üçünü yaptım. Ben şunu çok sevdim. Şunu. Şu da çok tatlı. Şu da çok tatlı. Ben şu üçünü çok sevdim. Şu ikisi de zaten önceden vardı. Neyse bu gelin isimleri ne olsun Yahya?
Üç, üç,
Blackpink olsun mu?
altı.
Evet arkadaşlar, Blackpink'in isimlerini koyalım mı bunlara?
Ama bu da çok güzel.
Dur. Bir tanesi Rose, bir tanesi Jennie, bir tanesi Jisoo, bir tanesi Lisa, bir tanesi de Black olsun. Yani bunlar Blackpink karakterlerinden. Durun. Dur be.
Abartmıyorum.
Neredeydi o ya? Deli gibi yürekten sevmeyi. Canım makaronlarım, beni hemen altı yüz yirmi iki abone yapmışsınız. Size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tokalaka. Tokalaka. Lütfen çalmayınız, ben kendim buldum. Tokalaka. Tokalaka. Oğlum uzatıyor. Tokalaka, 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 Tokalaka. Üf, neredeydi o ya?
Değildi. Ya böyle yüz maskesi falan yapmıştık hatta. Dur. Neredesin?
Buradayım.
Dur bir. Üf, kafayı yemek üzereyim. Dur. Bakalım neler var ilk bir. Unuttum, bayağıdır girmiyorum Toca Life'a ya. Karavan mı? Kızlarla karavanda kalma da gelebilir. Mantıklı.
Aha ben sakın bu kadar başka abi.
Hadi hadi hadi.
Abamın anlamayacağım.
Dur bir Yahya ya. Burası mıydı?
Abam dedi.
Sus bir, sus be.
Abama Abama neden?
Sus be. Git Yahya, bana ne? Kalk. Ayağı da ben kaldırayım ya. Git kapıyı aç kendin. Biliyorsun ya artık. Üf, burası neresi böyle? Bastır. Bastır. Orayı mı? Orayı mı Yahya? Orayı mı? Çık. Kusura bakmayın canlar. Of, olmuyor ya. Bulamadım. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ımız da gelecektir. Seni de candan bilip sevecek. Kesin şuralarda bir yer ya. Burada değil. Burası da değil. Burası da değil. Burası bende yok zaten. Burası da yok. Aa, burada kuaför var bak. Gidecek ömür halime yandım. Yandım hepten. Ya burası da güzelmiş. İşte yüz maskesi vardı benim bir tane. Aha şöyle var. Ay dur, şu çok tatlı. Neyse buraya gelsinler. Tamam. Bunlar çalışanlar. Abicim sen ne arıyorsun? Neyse dur.
What? <gasps> Karakterime ne oldu? Arkadaşlar oyun oyun zortladı beni şu an. Arkadaşlar benim bir önceki karakterlerimle kıyafetleri değişmiş. Siz şaka... Tamam şunlar normal. Hayır. Tek ikisiyle mi çekeceğim yani? Tabii ki de hayır. Bu video kırk dakika bile olsa ben bu videoyu böyle yapmam. Gelin siz de ya. O zaman Blackpink olsun bunlar. dört kişi. İki tane karakter yapmamız lazım. Of ya. Toca Life'ın bu yönünden nefret ediyorum. Yaptığın karakterler. Allah'ım ya. Hemen gidiyor. Çok kötü bir yön. Bir de böyle yükleniyor da hep iki saat bekletmesi. Şaka mı? Siz arkadaşlar benim karakterim böyle değil de. Bak Toca Life'cığım. Kuşum. Ya. Neyse gelin. Dört tane olacak artık. Yapacak bir şey yok. Ten rengi. Şu ye. Üf, bu da çok açık. Neyse. Bu biraz esmer olsun. Saç rengi. Şimdi Rose'yi yapıyorum. Hızlı ve dakik. <laughs> Ya Rose'ye benzeyemeyebilir. İsimleri öyle olacak sadece. Çok özür diliyorum sizden. Gerçekten benim hatam değil ya. Aa, sinirden geberiyorum şu anda. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yallah. Bu da değil. Hmm, bu da değil. Tövbe. Durun. Üf, sinir oluyorum. Neyse iyi bu.
Heh. Şimdi sıra kıyafette. Şuydu bu. Benim karakterim böyleydi. Size de gösterdim. Bunların ikisinin de saçı aynı olmuş. Şu Lisa. Kıyafetleri kesinlikle... Abi bu ne? Karakter yapma yani o kadar kötü olmaz. Neyse bu kim olacak? Jennie yapıyorum değil mi ben? Jennie. Sonra Jisoo. İsimleri böyle yani. Ben Blackpink'teki üyelere benzetmeye çalışmıyorum. Ama Blackpink'te seviyorum. Böyle yakıştı. Kaşının rengi siyah. Normalde neyse aman böyle. Şöyle. Durun bakalım. Dur ya da. Hmm. Üf, Jennie'ye uygun bir kıyafet bulamadım. Tatlı. Ben bunu sevdim ya. Bu da güzel olmadı yalnız. Şu en sevimlisi. Tamam Jennie, sıra Jisoo'da. Kaç dakika olmuş? on bir.
Şu anahtar. Şu anahtar. Bir tane anne.
Of arkadaşlar bugün pijama partisi yapamadık. Moralim bozuldu.
Anahtar.
Jennie sevim, ay Jisoo sevimli olduğu için. E çok tatlı oldu.
Anne.
Ağzı da iyi.
Anne hiç anne değil mi?
Durun. Sana kıyafet seçmedim. Of bu tam Lisa'ya uygun aslında da. Bunu Lisa'ya kullandık. Şu Lisa'nın. Bam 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 Üf, delirmek üzereyim biliyor musun şu an? Çünkü ben bunları yapmak için çok uğraşmıştım. Rosie'nin kıyafetine çok benziyor.
Anahtar.
Rosie'nin kıyafetine çok benziyor.
Yakışmadı. Ne? Şu. Sonra şapkalardan. Tamam. Üyelerimiz hazır. Ben bu arada Rose'nin bir üyesiyim. Çok tatlı. Rose'yi daha çok severim hepsinden. Kaydet, kaydet. Hadi. Çekeriz herhalde ya. Şimdi hemen iki dakikalık çekeriz. Zaten daha on üç dakika olmuş. on sekiz dakikaya kadar çekelim. Ay heyecan bastı. Ay heyecan bastı. Dört kişilik evlerimiz vardı bizim. Neredeydi ya? Yaşatamadım. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Ee, hangisiydi? Arkadaşlar kış ne? Kış bölümünden seçtim. Bir şey olmaz ya. Perdeleri kapatıveririm. <laughs> Evet, karakterlerimiz neredeler? Karakterlerimizi sahneye alalım. Şimdi burası Lisa'nın evi olsun. <laughs> Ya arkadaşlar yapacağımız bir şey yok. Yani Blackpink kışın da konser veriyor. Şaka şaka. Neyse şuraları açalım. Renklensin. Her yeri açayım da iyi gözüksün. Üf, bu kadar mı ışık var yani? Neyse tamam. Rose, Jisoo, Jennie, Lisa. Hemen seslendireyim. Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk Lisa. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hmm, yani çok tatlıymış. Teşekkür... Ay yanlış yaptım. <laughs> Teşekkür ederim. Çok naziksin. Ay çok yoruldum. Karnım da acıktı. Merak etme, sizin için özel bir tarif yaptım.
Ay, siz gelince pişireyim tavukları diye düşündüm. Fırına atalım. Pişsene. Durun ya da bekleyin. Ben siz oturun içeri, ayakta kalmayın. Tamam o zaman. Ay kedin çok tatlıymış Lisa. Teşekkür ederim. Hmm, kedileri severim. Aa, Rose. Evet. Tamam, tavuk da pişti. Ay ay. Keşke uğraşmasaydın ya. Önemli değil. Zaten çok bir şey yapmadım. Git artık, git. Git tabak. Git. Git. Anlamıyorsun, git. Tavuğumuzu şu büyük tabağa koyacağım. Bunu da. Blackpink. Allah'ım. Sen bilmem, dinliyorum. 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 Tabii şuraya koyalım. Kızlar yeni şarkımı dinlediniz değil mi? Tabii dinlemek olur muyuz? Çok beğendik. Rockstar'ı bu arada dinleyelim. Arkadaşlar anne ya. <laughs> Durun. Ben şunları da çıkarayım. Allah'ım şuraya koy. Tamam. Yemek hazır. Hadi herkes gelsin. Tamam. Lisa sen neden oturmuyorsun? Yok ya, ben yedim siz gelmeden önce. Kız sen de otur. Yiyin siz yiyin. Pastayı bayılırım. Ben de tavuğa. A S M R çekiyoruz. <laughs> Tıkılın tıkılın. Tamam. Hadi artık yatalım. Tamam yatalım. Anam ben çok yoruldum. İyi geceler. Ben... Sen kendi yatağında yat. Ben ranzada yatarım. Rose ile ikiniz yatakta yatın. Tamam. Bana fark etmez.
Evet, sen de yat şuraya.
Ben de geldim.
Bitireceğiz ama artık biz. Hello Neighbor çekeriz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu biliyorum, bu videoda e, karakterlerimiz sıfırlandığı için çok bir şey yapamadık.
Ama kaybettim.
Aferin. E, karakterlerimiz sıfırlandığı için çok bir şey yapamadık makaronlar. Ama e, daha bu ekibimizde güzel bölümler gelecek. Siz bunu pijama partisi diye sayın. Beraber yatıya kaldılar çünkü. Lütfen arkadaşlar bu videomuzu yüz, en az yüz beğeni yapalım. Olur mu? Lütfen. Çok istiyorum. Please. Sizi de çok seviyorum makaronlar. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Sevgiyle kalın.